Sizce tung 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 sahur insanları Ramazan'da sahura kaldırmak için davul çalan bir davulcuya benzemiyor mu? Peki tralalero tralala bir köpek balığına benzemiyor. Oğlum gerçi o zaten gerçekten bir köpek balığı. Bugün İtalyan brainrot karakterlerinin neye benzediklerine, nelerden korktuklarına ve daha fazlasına bakacağız. Devam için aşağıda video like atıp kanalıma abone oluyorsanız şimdi videoya geçelim.
Italian brainrot A I animals as humans.
İtalyan brainrot karakterleri bakalım hangi insanlara yapıyor? Bence Tung Tung Sahur davul çalan bir adam.
Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur as a human.
Tamam, benziyor yine de.
Ballerina Cappuccina.
E, kahve içen bir adam.
Ballerina Cappuccina as a human.
Kadın pardon. Doğru doğru bildik, doğru bildik.
Tralalero Tralala.
Bir köpek balığı olabilir mi?
Tralalero Tralala as a human.
Tamam tamam.
Bombardiro Crocodilo.
E, bu da uçakta bir...
Bombardiro Crocodilo as a human.
Tamam. Bu, bunu da bildik.
Trippi Troppa.
Balık tutan bir adam.
Trippi Troppa as a human.
Vallahi doğru bildik. Güzel. Tamam.
Brr Brr Patapim.
E, ağaç adam.
Brr Brr Patapim as a human.
Oha. Ağaç güzel.
Spijuniro Golubiro.
Fotoğraf çeken bir güvercin.
Spijuniro Golubiro as a human.
Fotoğrafçı güzel.
Bobrito Bandito.
Bobrito Bandito.
Bobrito Bandito as a human.
Bir mafya, bir ajana benziyor. Bu da güzel.
Schimpanzini Bananini.
Aa, bu maymun.
Chimpanzini Bananini as a human.
Bence maymun olması lazımdı ama.
Boneca Ambalabu.
Oha, bu neye benziyor lan harbi?
Boneca Ambalabu as a human. Odin Din Din Dan.
O din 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 dun. Ma din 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 dun.
Odin Din Din Dan as a human.
Vay. Tamam, bu da benziyor.
Cappuccino Assassino.
Kapı kapı cappuccino assassino. Bu da bir ninja'ya benziyor.
Cappuccino Assassino as a human.
Yani benziyor evet. Elinde de cappuccino'su vardı bu arada.
Bombombini Gusini. Bombombini Gusini as a human.
Yok, bence bu benzemiyor.
Lirili Larila.
Lirili larila abi.
Lirili Larila as a human.
Abi.
Frigo Camelo.
Benzemiyor. Bence bu da benzemeyecek.
Frigo Camelo as a human. La Vaca Saturno.
Yani bu hiç benzemez.
La Vaca Saturno as a human.
Oha, ne alaka lan?
Italian brainrot A I animals and their favorite movies.
Şimdi en sevdiğim filmlere bakacağız abi. Beraber de tahmin edelim.
Tralalero Tralala.
Köpek Megalodon.
Jaws.
Ah lan, tamam. Güzel, tamam.
Schimpanzini Bananini.
Maymunla ilgili.
King Kong.
Aa doğru doğru. King Kong'a benziyor harbi ya.
Tung Tung Sahur.
Tung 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 sahur.
Shrek.
Bu ne lan?
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccina.
Moana.
Moana. Oha, Disney ilk defa duyuyorum lan bunu.
Trippi Troppa. Finding Nemo.
Aa, kayıp balık Nemo. Doğru ya.
Lirili Larila.
Lirili Larila. Abi buz devri.
Ice Age.
Aa, buz devri.
Spijuniro Golubiro.
Buz devri lan.
Rio.
Rio tamam.
Udin Din Din Dan.
Udin din dun madin spor.
Garfield.
Ah be, harbiden benziyorlar ama.
Bombombini Gusini.
Bunu bilemedim.
Migration.
Bu ne lan? Illuminati yazıyor oğlum.
Boneca Ambalabu.
O ne ambalabı?
Oscar's Oasis.
Oscar çöllerde benziyor bu arada.
Italian brainrot A I animals and their biggest fears.
Şimdi en büyük korkularına bakacağız abi.
Tralalero Tralala.
Tırırır tırırlar. Bence denizde boğulmak.
Being hunted by humans.
Aa, bir avcı tarafından yakalanmak mantıklı.
Schimpanzini
Bir muzun basması olabilir.
Being peeled completely.
Muzdan korkuyor, tamam.
Tung tung sahur.
Tung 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 sahur bence bizden korkan.
Losing his weapon.
Sopadan korkuyormuş.
Ballerina Cappuccina.
Balerina cappuccino içilmekten korkabilir.
Spilling herself mid-pirouette.
Ha, dökülmekten korkuyormuş. Tamam.
Trippi Troppa.
Trippi Troppa.
Being hungry.
Piranalardan korkuyor o da.
Lirili Larila.
Lirili larila. Bu neyden korkar abi?
Losing his sandals.
Terliklerden mi korkarmış ya?
Spijuniro Golubiro.
Bu bence bizden korkar.
Losing his trench coat.
Ne alaka lan?
Udin din din dan. Being juiced.
Meyve suyu. Portakal suyu.
Bombombini Gusini. Running out of fuel.
Yakıtın bitmesinden korkar.
Boneca Ambalabu.
Oha, mantıklı mantıklı.
Being deflated.
O da lastiğin patlamasından <laughs> korkuyormuş. O da mantıklı.
Italian brainrot A I animals and their favorite apps.
En sevdiği uygulamalara bakacağız şimdi.
Tralalero tralala.
Tralalero tralala.
Telegram.
Telegram. Aa, mantıklı, tamam. Bir dakika, ben de bileceğim.
Schimpanzini Bananini.
Snapchat.
Snapchat.
Yes. Tamam, devam devam devam.
Tung Tung Sahur.
Bu ne olabilir ki?
Amazon.
Lan Amazon ne alaka ya?
Ballerina Cappuccina.
Ballerina Cappuccino. Instagram.
Instagram.
Vallahi salladım.
Trippi Troppa.
Tripitro. WhatsApp.
WhatsApp.
Yes! Bunu da bildik.
Lirili Larila.
Facebook.
We Chat.
Aa, doğru ya. Bunu bilemezdik. Bunu bilemezdik.
Spijuniro Golubiro.
Bu neyi seviyor olabilir abi?
X.
Mantıklı. Hmm.
Udin din din dan.
Bunu bulamadım.
Reddit.
Reddit. Abi aklıma gelmedi hiç.
Bombombini Gusini.
Bu neyi seviyor abi?
Gmail.
Gmail. Abi Gmail logosu böyle değil ki ama.
Boneca Ambalabu. Spotify.
Aa, bu da mantıklıymış ya.
Italian Brainrot A I Animals and their favorite drinks.
En sevdiği içecekler. Bakalım abi.
Tralalero tralala.
Bence suyu seviyordur.
Coke.
Diyet kola. Hmm.
Schimpanzini Bananini.
Muzlu meyve suyu. <laughs> Fanta'yı seviyormuş, tamam.
Fanta. Tung Tung Sahur.
Siyah kola.
Doctor Brown. Ballerina Cappuccina.
Kahve. Tabii ki kahve. <laughs> Cappuccino tabii ki.
Cappuccino. Trippi Troppa.
Ee, su.
Seven Up.
Tamam. Tamam. Olabilir.
Lirili Larila.
Lirili larila. Su sever.
Sprite.
Abi çölde su, su lazım. Nasıl su sevmiyor?
Spijuniro Golubiro.
Bu neyi sever abi?
Coca-Cola.
Coca-Cola. Mantıklı.
Udin din din dan.
Udin din dun madin din din dun.
Sunkist.
Bunun Fanta olması lazım değil miydi abi ya?
Bombombini Gusini.
Bu White Rock ne lan?
White Rock.
Su herhalde.
Boneca Ambalabu. A B E.
Enerji içeceği.
Italian Brainrot A Animals and their favorite mobile games.
Hmm. Şimdi en sevdiği telefon oyunlarına bakacağız abi.
Tralalero tralala.
Tralalero tralala bence bir Temple Run.
Hungry Shark.
Aa doğru ya. Doğru ya.
Schimpanzini Bananini.
Aa bu Temple Run. Aa, çünkü arkada bir King Kong kovalıyordu bizi, o yüzden.
Temple Run. Tung Tung Sahur.
Tamam, bu neyi seviyor abi?
Word Connect.
Kelime bulmaca.
Ballerina Cappuccina.
Balerinlik oyunu.
Water Sort Puzzle.
Ne alaka ya?
Trippi Troppa.
Balık oyunu.
Fishdom.
Oo tamam, mantıklı. Güzel bildik. Doğru bildik.
Lirili Larila.
Eee...
Zoonomaly.
Aa doğru ya. Doğru ya.
Spijuniro Golubiro. Angry Birds.
Angry Birds bu, bu da doğru ya. Lan nasıl aklıma gelmez?
Udin din din dan. Pool.
Tamam.
Bombombini Gusini.
Uçak oyunu.
Tiny Wings.
Yok, bu oyunu bilmiyorum.
Boneca Ambalabu.
Araba oyunu.
Crazy Lizard.
Tamam şimdi abi bence bu Ballerina Cappuccino.
Can you guess the character?
Çünkü orada cappuccino falan var.
Hmm, what do you think?
Aha, fil var, çöl var, terlik var. Lirili diyorum bana da.
Hmm, what do you think?
Oo, tung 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 sahur. Çok kolaydı bu.
Who could be behind this emoji?
Eee, lan bu neydi? Cappuccino assassino, tamam.
I'm curious, who do you think this is?
Tralalero tralala. Allah söven tralalero tralala. Lan, lan niye Allah sövüyorsunuz oğlum ya?
Who could be behind this emoji?
Bu şimpanzini bananini. Tamam, bunu da doğru biliyoruz. Emojilerden tahmin etmeye çalışıyoruz.
Hmm, what do you think?
Bu o şey Giraffa Celeste. Giraffa Celeste. Tamam, bunu da biliyoruz.
I'm curious, who do you think this is?
Oğlum daha demin ki şimpanzinin bananini değil miydi? Bu kim o zaman? Bunu bilemedim.
Only a genius can get this one right.
Bombardino Crocodilo. Bu kolaydı, bu kolaydı.
What about this one?
Trippi troppi troppa trippi. Bu da kolaydı. Bunlar çok kolay abi ama.
Any guesses on the identity?
Ee, Boneca Ambalabo. Boneca Ambalabo.
I'm curious, who do you think this is?
Şey, Camelo Fruge. Değil mi? Öyle öyleydi. Evet evet doğru.
Any guesses on the identity?
Oy oy oy. Bobrito Bandito. Bu da kolaydı. Bu da kolaydı.
Who could be behind this emoji?
Udin din din dun. Madin din din dun. Sen de bildik. Sen de bildik. Ver sıradaki soruyu ver ver.
I'm curious, who do you think this is?
Bonbombini Guzini. Tamam. Son anda ismi aklıma geldi.
Only a genius can get this one right.
Lavaka Saturno Saturnito. Abi tek attım hepsini. Ulan ezberlemişim bu arada. Tamam şimdi bu kime benziyor abi?
Can you guess the monster?
Gözleri bir kısalım. Abi bu tung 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 sahur. Kolay bunlar.
What about this one?
Cappuccino Assassino. Şey pardon, Ballerino Cappuccino pardon tamam.
Hmm, what do you think?
Heh, bu Cappuccino Assassino tamam, bu Cappuccino Assassino.
Hmm, what do you think?
Tralalero tralala. Abi gözleri zaten şöyle kıstım mı anlaşılıyor.
Here's another one for you.
Bu şimpanze mi bananine? Ulan az daha tanıyamadım. Bu kim lan?
Which character do you think this is?
Brr brr patapim. Bu da kolaydı. Bu da kolaydı.
Can you guess the character?
Bombardino Crocodilo değil mi lan? Aynen aynen. Bombardino Crocodilo.
Here's a tricky one.
Trippi troppa troppa trippi. Bu da o. Bu da o.
Can you guess the monster?
Aha. Frigo Camelio. Tamam. Frigo Camelio. Bunu doğru bildik.
Can you guess the monster?
Lirili larila terliklerden tanıdı. Bir de o uzun burnundan.
What about this one?
Udin din din dun. Ma din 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 dun. Tamam, bunu da doğru biliyoruz.
Guess this one.
Bonbombini Guzini. Tamam. Az daha bilemeyecektim. Bu ne lan?
Hmm, what do you think?
Aa, Bonek Ambalabu. Bonek Ambalabu.
Here's another one for you.
Bu ne lan? Bu oy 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 Bobrito Bandito. Çok eğlenceli bir videonun burada sonuna geliyoruz. Gerçekten izlerken çok eğlendim. Beraber çözmeye çalıştık. Sizler kaç tanesini doğru bildiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Ben gördüğünüz gibi hepsine tek attım. Hepsine tek attım. O zaman söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.